İnanmıyorum. Gerçekten yazar mısınız?
Ama okunan bir yazar değilim. Yazan bir yazarım.
O halde size güvenebilirim. Yani, hocam öyle insanlar var ki arabalarına, hani her gün birlikte oldukları, canını teslim ettikleri arabalarına öyle kötü davranıyorlar ki. Çok şükür benim ak güvercinimle aramda hiç kötü hatıram yok.
Ak güvercin?
Ak güvercin. <laughs> Belki de bundan sonra sizin ak güvercininiz.
İnşallah.
<laughs> Biz onunla çok güzel yerlere gittik hocam. Çok güzel yerleri gezdik. Hatta bir keresinde bir Bodrum gezimiz vardı. Resmini bile çekmiştim. Hala durur bende.
Affedersiniz, eğer bu kadar zor olacaksa sizin için ayrılmak arabanızdan değil mi Yusuf Ziya? O zaman biz
Hocam, mecbur kalmasam satacak birine benziyor muyum?
Kesinlikle hayır.
Birine borcunuz varsa, üstelik bu kişi silahlıysa borcunuzu ödemeniz gerekir. Hem de bugün.
Gayet tabii.
Ya çok güzel ya.
Beğendin mi ak güvercinimizi?
Harika. Vosvos benim mi şimdi?
Hayır kızım, ak güvercin senin.
Olmam olamam dedim, içlerinde duramam dedim, dışlarında kalamam dedim.